Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Mehmet Akif Ersoylar, 100 yılın fırsatı olan kentsel dönüşümde yarısı sizden, yarısı bizden kampanyasına mutlaka katılım sağlayın. Dünyada bir ilk kentsel dönüşümde her bir kardeşimize bir daire için devletimiz yarısı senden, yarısı benden müthiş bir kampanya yapıyor. Neden? Çünkü çürük binalar beka sorunu. Tam 9 yıldır Üsküdar'ın imarı için mücadele veren emlak uzmanı, imar sevdalısı Selahattin Özgür parsellerin ifraz olması gerektiğini söylüyordu. Parsellerimiz ifraz oluyor. Takır takır yürüyor kardeşlerim. İşte Mehmet Akif Ersoy mahallemizde bulunan bir parselimiz ifraz oldu. Bina yıkıldı. Bu tarafa inşaat firmamız binaları yapacak. Hayırlı uğurlu olsun. Öbür tarafta da bölünen parseldeki kardeşlerimiz için büyük bir fırsat. Bina sahibi kardeşlerim, bir daire devletimizden, yarısı sizden yarısı bizden. Şimdi müracaat etme zamanı. İşte kentsel dönüşümü TOKİ ile yapmak istiyorsanız sizlere çok büyük bir fırsat. En büyük fırsat sizde.